Merhabalar. Bugün sizleri Mersin'in simgesi haline gelen, tarihi ve efsanesiyle büyüleyen Kız Kalesi'ne götürüyorum. Akdeniz'in turkuaz sularıyla çevrili bu gizemli kale yüzyıllardır ayakta durarak şehre tanıklık ediyor. Bugün bu videoda Kız Kalesi'nin gizemli geçmişine ve yüzyıllardır dilden dile dolaşan efsanesine bir yolculuğa çıkacağız. Kız Kalesi'nin tarihi M.Ö. 13. yüzyıla kadar uzanıyor. İlk olarak Kilikya Krallığı tarafından yaptırılmış ve Korikos Kalesi olarak adlandırılmıştır. Zamanla Romalılar, Bizanslar ve Osmanlılar da bu kaleyi kullanmışlardır. Kale yüzyıllar boyunca önemli bir ticaret merkezi ve savunma noktası olarak hizmet vermiştir. Tabii ki Kız Kalesi'nin bu kadar özel kılan şey sadece tarihi değil, aynı zamanda efsanesidir. Efsaneye göre bir zamanlar Korikos adında bir kral varmış ve bu kralın çok sevdiği bir kızı varmış. Bir gün falcı kralın kızının bir yılan tarafından sokularak öleceğini söylemiş. Kral kızını korumak için bu kaleyi yaptırmış ve onu buraya hapsetmiş. Bir gün kaleden üzüm isteyen prensese sepetle üzüm gönderilmiş. Fakat sepetin içine gizlenmiş bir yılan prensesi sokmuş ve prenses hayatını kaybetmiş. Bu trajik olaydan sonra kalenin adı Kız Kalesi olarak kalmış. Günümüzde Kız Kalesi Türkiye'nin en popüler turistik yerlerinden biridir. Ziyaretçiler kaleyi gezebilir, manzaranın tadını çıkarabilirler. Kız Kalesi sadece tarihi ve mimarisiyle değil, efsanesiyle de ziyaretçileri cezbeden bir yer. Mersin'e yolunuz düşerse bu eşsiz kaleyi ziyaret etmeyi ve hüzünlü efsanesini dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.